Sana söz, Millet İttifakı iktidarında beni özgürce ve korkmadan eleştirebileceksin. Eleştirdiğin için asla ve asla başına bir iş gelmeyecek. Sana söz, seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı olacağım.
Sana söz.
Kılıçdaroğlu Nebati'ye nasıl cevap verdi? Şimdi Nurettin Nebati üç yüz milyar dolarlık e, vaadini Kılıçdaroğlu'nun eleştiriyor. Ve bakın arkasından Kılıçdaroğlu diyor ki Erdoğan buna kim niye yatırım sözü versin? Kimse takmaz bunu diyor. Bakın karşılıklı olarak neler söyleniyor.
Kaygıları gidermeye, korkuları aşmaya,
üç yüz milyar dolar getireceğim diyorsanız bunun Türkçesi şudur. Size tefeci faizi vereceğim, bana o parayı getirin demektir. Başka türlü olması mümkün değil.
on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, kendisinin üç yüz milyar dolarlık yatırım vaadini eleştiren Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati için Twitter hesabından yanıt verdi. Erdoğan'a seslendi.
Kişi kendinden bilir işi. Erdoğan buna kim niye yatırım sözü versin? Ancak borç verirler. Ben oradayken sen bunu göndermiştin Londra'ya. Bir tarafta bizim Şampiyonlar Ligi ekonomistlerimiz, diğer tarafta bu. Tabii ki kimse takmaz bunu.
Kılıçdaroğlu'nun alıntıladığı videosunda ayrıca Bakan Nebati'nin üç yüz milyar dolarlık fona şaşırırken cevabı ise biz mesela borçlandık, bu ancak tefeciliktir oldu.
üç yüz milyar dolar nasıl gelecek ya? Bu rakamlar böyle e, işi basitleştirerek söylenecek rakamlar. E, biz şu anda rekor kırdık. Geçen yıl on bir milyar dolar borçlandık. E, bunları fonların buraya gelişi, üç yüz milyar dolarlık bir fonun gelmesinin çok ama çok özel bir ikramı olması lazım. Bunun Türkçesi e, tefeciliktir.
Sayın Cumhurbaşkanı da onu söyledi.
Evet.
Kişi kendinden bilir işi. Erdoğan buna kim niye yatırım sözü versin? Ancak borç verirler. Tabii ki kimse takmaz bunu.
gülümseyen yüzleri tekrar görmek için adayım. Bir seçimi kazanmak